Merhaba arkadaşlar. Rubik küpün çözümüne başlamadan önce Rubik kübü tanımamız gerekiyor. Ee, Rubik küp veyahut da zeka küpü olarak adlandırılan küpümüzün çözümüne geçeceğiz. Çözümüne geçmeden önce bazı temel konuları vermek istiyorum. Ortadaki renkler sabit olduğu için küpün çözümünde ortadaki renkleri sabit alarak yapmamız gerekiyor. Bunun için küpün üzerine harflendirme sistemine göre up, U harfiyle gösteriliyor. Sağ tarafımız right diye adlandırılıyor. Sol tarafımız left diye adlandırılıyor. Arka tarafımız back diye adlandırılıyor. Ön tarafımız front olarak adlandırılıyor. Şimdi burada sağ tarafımıza baktığımızda saatin dönme yönüne doğru R olarak gösteriliyor. Aynı şekilde saatin ters yönüne dönüş şekline biz R üstü şeklinde gösteriliyor. Yine örnek olarak verirsek sol tarafımız bizim left olarak L olarak adlandırılıyor ve left bu şekilde hareket ediyor. L üstü dediğimiz saati ters yönü şeklinde dönüşümüz bu şekilde gösterilmektedir. Aynı şekilde up dediğimiz üst taraf dönüşü bu şekilde saatin yönüne döndüğümüzde U, saatin yönünün ters yönüne doğru döndüğümüzde U üssü şeklinde gösteriyoruz. Saati bu yüzeye koyduğumuzda o saatin dön, saatteki dönüş yönü bizim düz veyahut da ters olarak gösteriliyor. Down dediğimiz şey yani alt yüzey, küpün alt yüzeyinin ne saati yerleştirdiğimizde saatin dönme yönü bize D şeklinde gösteriliyor. Saatin dönme yönünün tersi yönünde ise D üssü şeklinde gösteriliyor. Bu gösterimleri formülasyon olarak gösterildiğinden kısaca anlattım.